Bu arada bundan sonra gireriz oyuna.
Ana de Armas.
Bu kadın çok tatlı bu arada ya.
He, bu sene yenisi seçildi. Okey. Ben de dedim ki geçen sene izledik yani. Geçen sene tabii izleyeceksin. Bu sene yenisi çekildi. Okey, tamam.
Kadının ayağından su içerim.
<laughs>
Ya bu adam erkeğin...
Bu adam ben bu adamı yine çok yakışıklı bulmuyorum.
Bu erkek erkek.
Ya tamam erkek amına koyayım tamam ya. Sen de erkeksin, ben de erkeğim.
Bakarız buna da.
Konumuz bu değil. Çok yüksek karizma var ama yakışıklılık.
Sikicilik var adamda.
Ya tamam bir sikici bir adam ya ne ayıp ya. Bu nasıl cinsiyetçi yorumlar abi bunlar?
Ben şimdi burada ciğer saati diye bir yer buldum. Buradan ciğer söylüyorum o zaman.
Ciğerci 33 diye bir yer var mı orada bro?
Oğlum mal mısın ya? Adama arayıp şimdi nerelisin diye mi sorayım Jirox başta.
Ben sorayım burayı istersen. Alo merhaba abi, kolay gelsin. Ciğer kebap salonu mu?
Ya bir siktir git bro, ne diyorsun?
Abi ne alakası var? Arkadaşım aç kaldı, ciğer söyleyeceğim ya.
Ya oğlum korku oyunu oynuyorum şu an, sonra.
Abi sen ciğerci <laughs> değil misin? Korku oyunu ne alaka ya? Bu çocuğu sen yemeğini yapsana, niye yayıncılığa giriştin?
Lan mal yayın yapıyor mu dedim, korku oyunu oynuyorum.
Tamam abi, menüde ne var abi bugün?
Korku oyunu bitsin ararım ben.
Tamam abi kolay gelsin aslan, hadi yürü.
Vay maşallah var ya. Vay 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 vay.
Elektrik giderse ne mi oluyor? Yayın devam ediyor. Telefonun şarjı var. Ocak kapanır. Tuğberk 26 ocak için sordu demiş. Tuğberk. Biliyorum şaka yapıyorum. Şaka. Gül diye.
Alo. Alo merhabalar.
Kardeşim üzülme, siktir et, bırak gitsin.
Abi olmuyor ama ya. Yani.
Ne demek olmuyor oğlum, ağlama lan.
Abi çok zor ya. Bu İki zamanlarımdan biri abi.
nesi zor?
Bilmiyorum, çok doldum bu yıl başında ya. Abi ya.
Gerçekten.
Erkek arkadaşım Ekrem her gün götten veriyor. <laughs> Yalvarırım ağzına al.
Manita Necati mi ben mi dedi, seni seçtim Nicom demiş.
Senin ben kafanı
Akıl yok ki amına koyayım. Akıl akıl.
Ben ne yaşadım az önce ya? Duygusal bir iniş çöküş yaşadım. İniş çıkış.
Soylu familya bize soylu familya patronu de onlar getirmedi mi oğlum silahı?
Estás gustando más de lo normal.
E benim Önümüzdeki haftaya bir randevu istiyorum Alparslan'dan.
Problema.
Alabilir misin?
Şu ne yapıyor aşağıda ya?
Ama karşılığında da fazla bir şey vermeyelim yani. O şekilde alacaksın.
Ne kadar vereyim patronu?
Bir yarım saat, bir saat ver. Yani nasıl ne kadar vereyim? Tövbe estağfurullah ya. Bella.
Patron.
Bir yerde olduğunu söyledi mi?
Si patron.
Ananın amın
Hospitale. Hospitale.
Patron un dos tres uma te Maria.
Diyor ya, yarım saat bir saat ne bileyim ben.
Seven TV'de başka bir sürü emotlar kullanabiliyorsun. İçinden şu anki emotların ayrı bir menüsü var. İster ekle ister kullan, fark etmiyor. 20 tane emot hakkı var. Emotlar harika. Kaan bana ilk söyledi 100 tane mi ne demişti amına koyayım. Biz 50'sine para veriyoruz şeyde. 200. 200 mü oldu? Vay amına koyayım. Amına koyayım ben 50'sine 50 lira veriyorum. Yani 200 tanesi bedava. Ben bir yıldır para 5 600. Ben 600 lira sikildim mi lan? 600 lira sikildim mi lan ben? Necla! Evet sikildin. Eyvallah.
Sümüklere özgürlük. Oğlum bu nasıl bir kanal lan? Genel mesaj sümüklere özgürlük, hiçbir şey anlaşılmıyor. Volki 16. ayın kutlu olsun, teşekkür ederim. İlginç bir kafa. <laughs> İlginç bir kafa.
Adamın abonesine bak abi, 685 tane abonesi var, 600 bin videosu izleniyor. Bu nasıl oluyor lan? Lan benim 1 milyon abonem var hesaplarımda. Videolarım 10 bin izleniyor. Amına koyayım böyle işini. Vallahi yaram su.
Doğru gitsin bu hayatta ya.
Şerim amına koyayım. Affedersiniz pardon.
Lazonacım karşıya.
1090 sistem LoL oynuyorsun bra. Ne yapsın amına koyayım? 1060 takıp öyle mi girsin yayına?
Tamam gitti her şeydi.
Ben onu s**eceğim, onu inat ettim amına koyayım.
Susadım.
Abi ölüyor abi.
Yoktu vallahi ya.
Yapış.
Basic hatanı vur, o zaten öldü her türlü.
Kolay gelsin.
De bana gelsin yani.
Oha! O kadar değildir ya. O kadar da değildir lan. Ya bunlar biraz abartmış. Abartma huyları var bunların.
Ya gel bir şey yap.
Ya göreve odaklansana.
Mehmet de öyle, Bilal de öyle. Klip sayfalarına çıkmak için yapıyorlar bunu.
Tamam oğlum ne bağırıyorsun?
Vallahi işeyeceğim.
İnsan gibi söylesene.
Bir şey bu.
Yine bana geldi. Bu hep bana mı gelecek?
Bir şey var, bu odayı unutmasanıza.
Ebo kurtaracağız seni.
Yardan başı kurtaracağız, daha kendimizi kurtaramadık.
Buna basmayın ama, tamam mı? Burada bir tane şöyle bir tuş var ya, ona basmayın ama. Ona basarsanız ne olur? İnternetiniz gider. Aman diyeyim ha, sakın basmayın. Onu biriktirin, o internetleri, şuna basmadığınız tüm internetleri biriktirin. Onunla gidersiniz şey izlersiniz. Ucuz pahalı orta izlersiniz, onları biriktirin, onu izlersiniz, tamam mı?
<laughs> Kemal trip atıyor.
Hala bakıyor bak, gözümün içine bakıyor hala.
Senin ananın tam amına yumruk vurayım.
Yayıncılar hiç gergin değil.
Apex tam senlik oyun, denesene. Ananı Apex.
İyi yaptı ya, atla kaza mı yapılır ya? Necati.
Necati.
Spike A'da düştü.
Yalvarırım ağzına.
Kemal'le kapışırız.
Ayakta kalan son oyuncu.
Allah belanı versin seni.
Gördün değil mi? Olayı gördün değil mi?
Size müthiş line-up'ımı gösteriyorum.
Sarmal bomba yolda.
Ya!
Ananın ama öldüm amına koyayım.
Ne oldu lan?
Kafayı yedim amına.
Hay ananın amına koyayım ya.
Zor.
Bak şuradan zıplayacağım ben.
Attım.
Ay ananı s**eyim Kayo ya.
Harika fikir.
Double door geçerken görürsün değil mi abi?
Evet, geçemez.
Bir C long var.
Geçilebilir.
Geçti bir tane.
Kralım buradayken öldürtmem ben seni. Oğlum adam 5 kişi kaldı saldırdı ya.
Spike yerleştirildi.
Tamam, Eray'la da yani kapışırım. Eray ve Kemal'le kapışırım.
Oy çok kalabalıklar Emir. Lan deş attı.
Yalvarırım ağzına.
Oğlum deş attım yanlışlıkla.
Peki Nvidia refleks açık mı sende?
Açık. Ha, Eray iyi mi oynuyor?
İnsanlar sormaz mı? Bu ne işe yarıyor arkadaş diye.
Hemen açıklayalım.
Değil mi? Mesela karşındaki adamda Nvidia refleks yok. Niye fakir <laughs> falan diyormuşum değil mi böyle? Yok, hayır.
And so cried the witcher, it can't be believed. Toss a coin to your witcher, oh while you plenty, oh while you plenty, oh, oh. Toss a coin to your witcher, oh while you plenty.
Bu arka plan gerçek olamaz. Ha değilmiş zaten, tamam. <laughs>
Toss a coin to your witcher, oh valley of plenty, oh valley of plenty.
Bir şuna bakacağım.